Evet yerden çık konacak besin kan.
Evet. Yüksekteyim. Ben oynayacağım.
Gel. Hadi. Çok şeker ya.
Arda abi.
Ebe.
Ben de evet. Seni yakalayacağım.
Sen oynayacak mı yerden yüksek? Oynuyor mu? Ebe. Ebe.
Yakalayacağım.
Abi 20 geçe dedik ama.
Toplam bulacağım.
Abi ne olur.
Ya toplam bulacağım sizi kaçın. Ebeleme toplu olacak.
Ya ne olur abi.
Ebeleyeceğim kaçın.
Where are you? Ebe. Ayağın yerde.
Adabi. Ebe.
Ebe.
Adabi. Ebe.
I see you. Efendim Ayaz.
Hı, ben ebelemeci istiyorum.
Oynayacak mı?
Ebelemeci toplu istiyorum. Ebelemeci.
Ayaz'cığım tamam bekle gidecek.
Arda abi.
Where are you? I see you. Öykü bir şey oynamayacak mısınız?
Arda abi o parka gitsek. Bekle.
Eğer deden duracaksa orada ben senin için gelirim o parka.
Dede. Dede. Orada duracak mıyım ya? Ya durmayacağım.
Abi yerden çek.
Arda abi gel hadi.
Hayır durmayacağız diyor ama.
Ya dede. Dur.
Where are you? 5 dakika daha. I see you.
Arda abi gel sen de bizimle.
Abi duracağız değil mi burada?
Hayır yavrum, e, bu spor aletlerin orada spor aletleri var ya.
Aha.
Orada iki dakika hemen bunlar bir spor yapacaklar. Artık gel.
Ben de geliyorum o zaman.
Aa, gel.
Geleyim mi ben de?
Gel.
Tamam.
Arda abi haber versen.
Hemen geliyorum ben. Beni bekle iki dakika. Geleceğim. Ayaz. Ayaz. Eşyaların sana emanet olur mu? Eşyaların sana emanet. Geleceğim hemen. Geleceğim hemen Kaan'ı gidecek mi sana bakacağım. Bak tamam mı onlara?
Evet gidiyoruz arkadaşlar. Geldim. Kaan yakar top istiyor muydun? Top getirmedim.
Yok istemiyordum.
Hadi oynayalım.
Ah, Hayır ya.
Oynuyor musun yerden yüksek? Yerden yüksek oynuyor musunuz?
Hayır çek.
Böyle okumayın.
Abi biraz,
Sen Granny istiyor mu?
biraz oynayalım yerden yüksek. Ya git Arda abi sen de biraz arkalara. Oy acıdı biraz. Buram acıdı biraz. Oo. İki biraz. Ağaca çıkar.
Nasıl vereceğim Kaan sana?
Arda abi şöyle yapacaksın işte. Arda abi ben buradan nasıl ineceğim? Ya ben inerim inerim yalnız başıma.
Gel. Hadi.
<laughs> Oynamıyor ki bizim benimle.
Biraz koş ama Kaan.
Tamam koşacağım bekle sen bir yükseltme.
Hadi.
Ha.
Oynuyor musunuz yerden yüksek?
Evet. Ah. Evet.
Hadi.
Ya. Evet.
Ebe.
Ya. Evet. Ya. Evet.
I see you.
Evet.
Wow. Let's play hide and seek. Where are you?
Arda abi yüksekteyim.
Hem Granny hem yerden yüksek oynuyoruz.
Hayır Arda abi ikisinden nasıl oynayacağız anlamadım.
I see you.
Çu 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 çu.
Ah. Hmm. Where are you? Ah, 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 ah.
Yüksekte Arda abi.
Arda beni döndürebilir misin?
I see you.
Çı çı çı.
Oynamıyoruz mu oyun?
Oynayalım benim. Ama senin araban buymuş.
Ha. Sen anahtarımı almışsın.
Hı hı. Çı.
Where are you? Abi diyeceğim. Abi Ayaz'ı da çağırayım mı buraya?
Biraz sonra gideceğiz e, Ardacığım. Sen çağır yine onları. E, biz gidersek de oyuna devam eder.
Tam beşte bur beşe kadar buradayız.
Evet beşik adam burada çok iyi.
Tam-
Arda'nın yanına gidelim mi? Ay. Böyle tam dibinde duruyor bize. İyi çıktı ya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hadi abi bi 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 bi.
Ve siz basketçisiniz değil mi? Ben de basketbolu çok oynadım. Boydan belli oluyordur. Kaan.
Efendim canım.
Sen oynayacak mı yerden yüksek?
Ya koşamıyor bu ya.
Where are you?
Ardan çıkamıyorsun. Çünkü şey yerden
I see you.
Biraz yavaşladım. Çiu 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 çiu. Çiu çiu. Kalp krizi geçir çiu. Aa. Aa ben Şavkar'a gidiyorum.
Jimnastiğe mi?
Evet Şavkar.
Kapanmış ama koronavirüsten dolayı.
Evet. Ama bak çantaları var arkasında.
I see you. Oyun oynayacak mısınız ya da istiyor musunuz?
Ah!
Ebe.
Hayır iki dakika mola.
Yoruldun mu?
Hayır evet.
Where are you? Ayaz'ın 10 dakikası kaldı ben. Kaan. Ben bir de dedene söyleyeyim sen burada. Dur 5 dakika sonra geleceğim tamam mı? Mina ile Ayaz'ı da çağırayım. Diye. Siz çok seviyoruz bana.